Çocukluğumuz ve yaşlılığımız, gençliğimiz, her şeyimiz burada geçti. Biz daha böyle bir şey görmedik. Şurada akan dere zehir, burada akan dere çamur. Hayvanlar derelerden su içemiyor, içip zehirleniyor. Dana geçen gün kaç gün sığırım kustu. Arılarımız su içip hepsi ölüyor. Hayvanlarımız su içemiyor. Biz burada çok mağduruz. Bu şekilde devam etsin diye şikayet yapmıyoruz. Gerçekten canımızın yandığı için yapıyoruz. Gelip sana bir ceza yazıyorsun. O cezayı ben zaten veriyorum diye adam aynen devam ediyor. Yetkililerden gelsin de buradan bir bardak su içsinler. Bize burada bir sorun yoktur diyen. Bir bardak su içsin, ben daha bir şey demiyorum. Bitkilerimizi bununla suluyoruz. Hayvanlarımızı bununla suluyoruz. Bizim yaşam kaynağımız, bizim su kaynağımız. Bize daha ne dedirmek istiyorlar? İlişki mi olalım? Yani benzeri vardı. Hiç mi buradan ders almadılar? Hiç mi bize acımıyorlar? Hiç mi biz vatandaşı değil? Bize bir 5 senede bir hatırlıyorlar. Bir gün. 5 senede bir gün hatırlanıyor. Defalarca nefes tüketiyor. Hey siz insan mısınız demiyorlar. Buraya bir de havuz yapmak istiyorlarmış. Buranın havuz neresinde tutacak? Bir yağmurda buraya göçüp gidiyor. Ne olacak bizim halimiz? Onlar cebini doldurup memleketine gidecek. Biz nereye gideceğiz? Bizim gitme yerimiz yok. Bizim yaşam alanımız bura. Biz de insanız. Bizi de bir insan yerine koysunlar. Ceza yazmak değil, bizim sorunumuzun çözülmesini istiyorum. Bana ne onu ceza yazmış yazmamış. Onun ceza yazması benim zehir yutmamı engelliyor mu? Var mı bana bir çaresi? Var mı bana bir faydası? Gelsinler bizi zehirlesinler, yok etsinler, gidelim o zaman. Öyle mi?